Helal olsun sana.
Bileğini sok içine, sadece bileğini.
Helal olsun. Allah helal olsun sana.
Dirayetliymişiz.
Şimdi bak şu elini şu aradan
Allah'a dua et her zaman.
Ve muazzam bir çalışma. on üç, on üç saatlik çalışmanın sonucunda aldık.
Maşallah sana.
Allah'ın izniyle inşallah.
Bir dakika, bir dakika. Çıksınlar çıksınlar arkadaşlar.
sekiz katlı binanın birinci katında oturuyordu.
Biraz yatay çıkacak.
Biz sığınağa bu şekilde girdik. Türkiye Taş Kömürü maden işçileri bu sığınağa buradan girip buradan girdikten sonra yapılan tahkimatlarla bu yapılan tahkimatlar neticesinde buradaki dayama dediğimiz direkler ve domuz damı dediğimiz şu ana kolon kirişleri tutan
Evet, yukarıdan. Ben de bir dakika. Dikkat. Merdiven, merdiven aman.
Oğlum ki çıksın Ramazan.
Kaldır çek.
Ve, ve bu dördüncü kat şefi Sinan Şef ve ekibi muazzam bir çalışmayla buradaki ana kirişi kırıp iki kat üste çıkan, iki kat üste çıktıktan sonra ve burada ve burada ve burada çek katı buradaki ana kolonu da tavanı da kırıp şöyle göstereceğim, lambamı da elime alıp bu ana tavanı kırıp bu ondan önceki bir tavan daha var önümüzde. Bu tavan da kırıldı. Şöyle gösteriyorum. Şöyle ana buradaki tavan iki tavan kırılıp iki tavandan sesi aldık. Aldıktan sonra buradaki mücadele sonucunda on üç saatlik çalışma sonucunda buradaki yavrumuzu şöyle göstereceğim. Şartlar çok zor ve şurada oturur vaziyette aldık.
Beytullah Çavuş'um.
Şefim siz bir daha lamba tutabilir misiniz?
Beytullah Çavuş'um.
Efendim tam burada otururken yan
yüksek, yüksek sesle bir seslenelim, kimse var mı diye arkada
bir daha bir sesleneceğiz. Videoyu kapatmak zorundayım. Belki bir canlı daha alabiliriz.
Sinan şefim görelim.
Sen şimdi